Sorguya gidiyoruz.
Ailem burada mı?
Bilmiyoruz.
Ne zaman göreceğim onları?
Ona amirler karar verir. Hadi.
Öyle mi?
Esma nasılsın? Daha iyi misin?
Olduğu kadar işte.
Ya o bir ilaç vardı sakinleştirici mi ne? Mahu'yu yolluyor da eczaneden alıp gelsin.
Gidin mi hanıma?
Lüzum yok.
Anne. Bak beni dinle, hastane şurada iki adım. Gidelim nabzına bir bakalım. Ne dersin tansiyonuna falan ha?
Düşmeyin üstüme yavrum. Ali'min yüzünü görmeden hiçbir yere gitmem ben. Yüzünü göreceğim, bileceğim ki iyi, o zaman iyi olurum ben.
Anne ben babamı görmek istiyorum. Dede ben babamı görmek istiyorum. Bir şeyler yap.
Nail yok mu bir çaresi? Ya babasını göstersek çocuğa.
Sorgudan önce imkansız. Aslında hiç beklemeseniz burada. Yani en azından sizler.
Babam çıkana kadar buradayız.
Duydu ya oğlan. Hiç kimse hiçbir yere gitmeyin.
Peki siz bilirsiniz. Gitmem lazım. Her an sorguya başlayabilirler.
Lütfen onu yalnız bırakmayın, olur mu?
Merak etmeyin.
İyi haberler getir avukat.
Peki abi.
Otur öyle.
Ne yapacağız burada?
Bekle.
Yolda gelirken hiç susmadı. İftira deyip durdu. Siz ne diyorsunuz komiserim?
Komiserim bir bakar mısınız?
Sen başla.
Ali Acar'ın avukatıyım. Sorgusunda bulunmak istiyorum.
Buyurun, biraz bekleteceğim sizi. Avukatın geldi. Sorguda bulunmasını istiyor musun?
Avukata ihtiyacım yok benim.
Avukatlık hakkından feragat ediyorsun yani. Emin misin?
Evet.
Eksik olma.
Ama böyle olmaz ki.
Olmaz tabii. Basit bir dava olsa anlarım ama ağır cezada yargılanacak. Yanında avukat olmadan sorguya girmesi büyük hata.
E neye hata olsun? Saklayacak, gizleyecek bir şey yok ki benim oğlumun.
Doğru diyorsun anneciğim. Doğru, orası öyle ama Ali'nin bir avukata ihtiyacı var. Ama ne yapacak Ali Bey, yine başının dikine gidecek. Yapacak bir şey yok.
Çok yükleniyorsun Ali'ye Sinem. Büyük haksızlığa uğradı. Çocuk kendini temize çıkarmaya çalışıyor.
Tamam.
Ah Nusret amirim.
Nusret amirim. Nasılsınız? Ya kusura kalmayın. Yani sizden başka derdimizi anlayacak kimse yok. Gece gece rahatsız ettik.
Estağfurullah Mehmet Ağa. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
İyi misin canavar? Korkma, her şey hallolacak.
O zaman bir şeyler yap Nusret amirim.
Gelirken narkotikteki arkadaşları aradım, görüştüm.
Nereyeler?
Vallahi anlattıklarını duyunca kulaklarıma inanamadım.
Ah sormayın.
Amirim biz de inanamadık zaten.
Anlayacağız. Müsaade ederseniz ben bir iki yere daha telefon edeceğim.
Estağfurullah, müsaade sizin.
Of, of. Sadece o kiloluk toz paketleri değil. Evde de küçük paketler halinde satışa hazır uyuşturucu bulundu. Buna ne diyeceksin?
Ne diyeyim kardeşim? Ya bırak benim uyuşturucuyu tedarik etmek, bulundurmak, satmak. Hayatımda yakından bile görmedim. Ha bana sorarsan bunu satanlar da dünyanın en adi şerefsizleri. Ayrıca sana yolda gelirken de söyledim. İstediğin testi yaptır. Eğer bir bulgu bulursanız ya da bir telefon konuşması falan. İmza. Üstüne istediğin ifadeyi doldur.
Sen Ali'yi tanıyorsun. Ne diyorsun bu işe abi?
Açık konuşacağım Payidar. Desen ki bana bu adam bu akşam katliam yaptı. Sekiz kişiyi öldürdü. Bir düşünürüm. Acaba yapmış mı diye. Ama uyuşturucu dediğin zaman hele de satıcı, o olmaz. O mümkün değil.
Eğer dediğin gibi bu iş bir komploysa, madem sana iftira atıldı, şüphelendiğin biri ya da birileri var mı?
Evet var.
Kim?
Evin etrafında garip hareketler oluyordu. Yani geçenlerde herifin biri üzerime araba bile sürdü. Kim olduğunu bilmiyorum. Ama gidip durumu Nusret Amir'e bildirdim. Beykoz Emniyet'te çalışıyor. Bana inanmıyorsanız onu arayıp sorabilirsiniz.
Doğru. Geldi bana.
Şu işi bana bir anlatır mısın amirim?
Ya sizinle konuşmak istediğim bir mevzu var da.
Hayırdır Ali Bey?
Belki boş bir kuruntu ama...
E, dinliyorum.
Emin değilim ama aynı araba gibiydi. İlk gece plakası yoktu. İkinci gece de ben alamadım plakasını. Ama koyu renk bir araçtı.
Keşke Sinem Hanım'ın başına gelen olayda bir polis çağırsaydınız. Bir zabıt tutulsaydı. O zaman bütün problemler hallolurdu. Benim memur arkadaşlarla bir görüşmem gerekiyor. Senin odanda konuşalım mı?
Büyük poşetleri bahçeye gömmüş. Ufaklar evden çıktı.
Tartmak lazım bunları.
Fotoğrafı atlamayın. Arkadaşlar siz de bastığınız yerlere dikkat edin. Gördün mü? Volkan şunu da çek. Tuhaflık var. Cam kırıkları içeride kalmış. Yani dışarıdan içeriye girilmiş.
Bir şuna baksana.
Tut bakalım. Tozu ver. Parmak izi bırakmış. Bunu hemen laboratuvara gönderin. Kimlik çıkarsınlar.
Anlaşıldı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.